Piknik Muharebesi, anlatılmayan tarihi gerçek. 21 Temmuz 1861 Ossoff, Virginia, Manassas, Prey. 1. Bull Run Muharebesi, Güneyliler, Manassas der, Amerikan İç Savaşı'nın ilk büyük muharebesi. Ve aynı zamanda en utanç verici olanı, bu muharebe tarihe Piknik Muharebesi olarak geçti. Peki neden? Çünkü o dönemde Washington'dan çok sayıda zengin, aristokrat, kongre üyesi ve aileleri arabalarla cepheye gitti. Yanlarına sandviçler, içecekler, teleskoplar, battaniyeler aldılar. Savaşı adeta bir tiyatro izler gibi seyrettiler. Bazıları birkaç saatte kazanırız diye gösteriye gider gibi hazırlandı. Ama savaş kuzey için büyük bir yenilgiyle sonuçlandı. Kaos çıktı, panikleyen siviller, savaşan askerlerle birlikte kaçtı. Arabalar devrildi, insanlar çamura saplandı. O gün cephede oturup savaşı izleyen o insanlar, kısa bir süre sonra kendi oğullarını, kardeşlerini, eşlerini cepheye göndermek zorunda kaldı, evlerine tabutlar gelmeye başladı. Savaş artık sadece uzaktaki bir manzara değil, evin içindeki bir yıkım haline geldi. Sınıf ayrımcılığı ters tepti. Bu savaş alt sınıfın meselesi diyen elit kesim kısa sürede gerçekle yüzleşti. İç savaş sadece ülkeyi değil, her sınıfı paramparça etti. Tarihi bir ironi. Önce seyre geldiler, sonra savaş evlerine kadar geldi. Çünkü savaş bir gün herkesi bulur ve gerçek acıyı ancak yaşadığında mı anlamalı insan? Peki neden bu olay tarih derslerinde anlatılmaz? Çünkü zengin sınıfın savaştan ne kadar kopuk olduğu ortaya çıkar. Alt sınıfların kanı üzerinden kazanılmak istenen bir savaşın seyirlik bir gösteriye dönüştüğü görülür. Ulus için fedakarlık masalının arkasındaki acı gerçek açığa çıkar ve çoğu sistem kendi ikiyüzlülüğünü öğrencilere öğretmek istemez. Bu olay tarihe geçti ama okul kitapları bu utanç verici bölümü hep atladı. Bugün hala çoğu insan bilmez ama bu gerçekti. Sen susma, paylaş, paylaş ki unutturulmasın.